Bomboş bir hayat ve yine masam süslü kadehlerle biraz.
А нам было интересно, в сердце больше нету места. Ты забыл.
Hey, you broke my guitar!
If only I could feel, feel, feel pain.
This is too much.
That stings!
I'm so sorry.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden?
Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dedi.
Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında da.
Bu çocuk beyinsiz doğdu. Doktorlar anneye bebeği aldırması gerektiğini söylediler.
Почему так быстро сдалась?
Kimi kıskanacağım? Sen benim çocukluk arkadaşımsın ya. Sen ölürsen benim çocukluğum da ölür.
Me muero!
Leave me alone.
Are you kidding me?
Bad dog!
Betrayal!